Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda Vex'i ormanda oynayacağız abi. Bakalım ormanda ne kadar güçlüymüş, aldığımız eşyalar ne kadar işine yarayacak, bunları beraber göreceğiz. Ee, şimdilik oyuna başladık.
Ugh, look at that So
Q yeteneğiyle başlayacağım. Ormana özel ekstra bir hasarı falan yok diye gözüküyor şu anlık. Ee, o yüzden ormanın dönmesi biraz zor olabilir ama dört beş kamp atıp yine e, bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Hep beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Tahmin ediyorum ki Vex'i orta koridorda oynadığım videoyu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz bir bakın derim. Ee, çünkü gerçekten gerçekten güzel. Hop. Tamam, buna attım çarpı abi. Bir bakın çünkü asıl orta koridorda güzel oluyor ama e, karakterin pasifi sayesinde fear attığımız için, yani korku attığımız için şu şekilde gankleri de bayağı başarılı olacağına eminim abi. Çünkü menzilde çok fazla. Onun dışında zaten ultisiyle direkt gank atma potansiyeli var. Acil ultiyi açmak istiyorum. Hep beraber göreceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Bir beğeni atmayı unutmayın diyorum. Seviliyorsunuz. Bu arada sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok darladım bu konu hakkında bilmiyorum ama videolar sürekli geliyor ve takip edemeyen, kaçıran veya unutan insanlar oluyor. Bildirimleri açmayı unutmayın abi. Bak. Yani bildirimlere tıkla, tümünü aç. Kanalda bayağı az kişi aboneymiş izleyenlerden ve bildirimleri çok az kişi açmış. Onun için sevinirim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle üç level'da gank atarım. Çünkü çok fazla hızlı orman dönemediğini fark ettim. Daha önce oynamadım ve bilmiyorum. Ee, hani nasıl yani? Şöyle atacağım bunu, yapacak bir şey yok. Geliyorum. Aa, bir yeri tutturursam bunu direkt keseriz.
Okay.
Flashlar atılmış. Flash'ı var mı bilmiyorum Yasuo'nun. Hmm, biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Geldim.
And I won't grow out.
Ah be, flash'ı varmış adamın. İyi, buradan devam edelim. Bunu kesmeye çalışalım. Yani keser miyiz emin değilim. Derken. Çok güzelsin. Na, ölmüyor mu? Ya öl artık. Arkadan Janna geliyor bu arada. Aa, oyunum kapandı. Nasıl ya? Tamam arkadaşlar, böyle küçük aptal bir problem var. Bilgisayarım böyle bir anda kapanabiliyor oyun. Sonra reconnect'e basınca tekrar giriyor. Her neyse, devam edelim. Diana karşısında tabii ki orman oynarken baya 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 geride olmayı tahmin ediyordum. Bu konuda bir sıkıntı yok. Zaten tahmin ettiğim gibi ama yani karakterim altı level olduktan sonra bence hem cooldown'ları çok düşecek hem ultiyle rahat gank atabileceğim. Ormanda hızlı dönerim diye düşünüyorum. Beraber göreceğiz. Şöyle şunu da kestikten sonra ya mid'e gank atarız ya da şöyle tamamdır. Bir scuttle'a bakarım diye düşünüyorum ama mid'e gank çok rahat bir şekilde çıkar. Bu adam ölmeyi kesinlikle hak ediyor. Tamamdır.
Bunu alırım herhalde ya. W basıp tek yiyecek. yüz dört nasıl vurdu lan? Eksik canı daha mı fazla vuruyor anlamadım.
That's what you get for trying.
Böyle yanında bir patlama işareti vardı ama her neyse. Bu arada e, Pantheon, yani bizim ekiple beraber beş kişi girdik. Karşıdakileri tanımıyoruz. E, aha. Geldim.
Yep, the glass is half empty.
Burada bir olay yaşanmış gibi duruyor.
Life sucks, but at least I'm not you.
Tamamdır. Sana bir totem hak ediyorsun.
Oh.
Ne? O kadar vuruyor mu lan? Tek yedim anasını satayım. Kes şunu. Flash atıp geriye doğru Q atacaktım. Öldüm anasını satayım.
Put me back in my misery.
Ee, al alır mı? Alamayacak gibi. Alamayacak gibi ama tam orada yaşadılar. Ben orta koridoru tutup biraz level atlayayım. Yani ormanda böyle mükemmel muazzam bir şey değil gibi şu anlık. Buradan Yasuo geldik. Dikkat etsinler. Ama incelemeye devam ki.
An enemy has been slain.
Yani şunu da alalım. Gidelim. Mid'de beni bekleyen biri var diyecektim. Yasuo.
An ally has been slain.
Valla birebir savaşa girsek Yasuo ile büyük ihtimalle beni deşer.
Seriously?
Şey değil mi?
Not a phase, and I won't grow out.
Yani alacağız bunu. Çok güzel. Tertemiz bir kill oldu. Birazcık da mid'i ittirmeye çalışalım. Gerçi Pantheon geliyor. Bu wave'e yetişir ama e, acil altı olmam lazım. Öyle bir muhabbet de var. Geldi mi? altı olup direkt bota bir gank deneyelim mi? Böyle ulti atayım. altı saniye içerisinde ultiden birini kesersem ki oldum altı.
Sunlight.
Pantheon bota roam atmaya gitmiş. Güzel. Ben mid'i ittirirken zaten mid'e gelseydi büyük ihtimalle bir şey yakalayamazdı. Geliyorum. Bakalım ultiyi tutturabilecek miyiz? Böyle bir ulti menzili var. Adam öldü anasını satayım.
An ally has been slain.
Tuttu mu? Güzel.
Guess I'll mope over here.
Çok güzel. Bu arada uzaktan böyle ulti atması falan çok absürt bir şey. Ben size onu söyleyeyim ya. Uzaktan böyle ulti atıp zınk diye içine girmem çok saçma. Yani aslında bence bunu orta koridorda oynarız diye tahmin ediyorum. Fakat oğlum adam ölecek sandım anasını satayım ya. Tam aldık. Ben Yuumi benim içimde sanırım, Yuumi botta kalmış. Bu arada buraya gelen bir adam var.
Yani buna çarpı atmak istemiyorum.
Lose the pep.
Lütfen çalma. Lütfen çalma dedim.
Yep, I woke up yesterday.
Adam gerçekten çalmaya geldi.
What about it?
Güzel. Bu arada hem koridorlardan minyon falan almam hem de skor çıkarmam beni öne geçirdi. Onu da söylemek istiyorum. Bunu da alayım. Biraz eşya alalım. Güzel. Bu arada çarpla beraber bunu da keseceğim ya. Dikkat etsin, hem çarpı açalım.
Wouldn't do that.
Tamamdır. Mavi çarpımızı da aldık. Bence güzel olacak. Kara hasatla ultiyi sıfırlamak güzel olacak.
I could really use less fun.
Bu arada sizler hani baktım yorumlara orman oynamamı isteyenler var. O yüzden aldım. Hani şu an bu maçta mesela ormanın nasıl dönüyor? Potansiyel gankler nasıl? Bunları görüyoruz ve kötüymüş ormanın dönüşü. Bu arada ben maske oynamak istiyorum bu maç. Yani farklı bir build olsun kafasındayım. Tam ayakkabıyı almışım. O yüzden maske tercih edeceğim. Ama cooldown botları alabilirdim. Onun yerine A P botları aldık. O da bir farklılık olacak.
Okay, Shadow.
Bakalım hasar nasıl çıkacak.
Let me hit something.
Full A P devam ki. Şimdi bence top lane'e bir gank akar ama onu kesemeyebiliriz. En iyisi Pantheon. Aha. Oha Pantheon nereye uçtun oğlum sen? Oo.
Don't even think about it.
Çok güzel. Hasarı çok tatlı. Kara hasatın patlaması ayrı bir keyif verdi yani. Hasarımın
Ugh, look at that tree.
hasarımın iyi olduğunu şu an hissedebiliyorum. Bak. E ile Gloom efekti oluşturuyoruz. Sonra Q ile bütün Gloom efektlerini patlatıyoruz. Demek oluyor ki bu ikinci olarak E de açılabilir veya ileride tek atabiliyoruz bunlara. Geldim. Geldim, onu ben direkt keserim. Give me vision tak.
Shay.
An enemy has been slain.
Oha, altı yüz gold. Bilseydik her zamanki gibi daha önceden gelirdik arkadaşlar.
I'm horny.
Tak.
I could start a club.
Çok iyi lan. Oğlum uzaktan ulti muhabbeti bence ormanda oynatır bunu.
People who hate people. No one would show up.
İkinci ne fullleyelim? Total A P. Kalkan miktarı artan şeyi fullleyelim ya. Aynen abi, ben W verdim. Kalkan önemli. Zaten karakter aslında bence zayıf. Ama karakteri hani toparlayan şey ee, verdiği kalkan. İçeri girdiğimde bir kalkana ihtiyaç duyuyor. Bak güzel.
Who are you again?
Kırmızıyı alalım abi. Ama sen böyle gelirsen bana problem yaşarız seninle. Of. Ne vurdum be.
Well, look at you. Whatever.
Aldım en azından bunu. Oy.
Bring it down a notch.
Ah be, atamadım oğlum, ne güzel. Adamları fear attım. Kaçmaya çalıştım da. Zordu. Bu arada bir şey değil mi? Everfrost da çok iyi gider. Şimdi bir düşünüyorum da hem can veriyor hem rakipleri ekstradan kitlemem olay çıkarabilir. Yani şu karşı takım full tank olmadığı için Everfrost da gider ama neyse. Bunu alalım, devam edelim. Bu arada video editsiz. Hani beraber inceliyoruz. Edit olsa mesela bazı yerler kesilir. Şu an ne yaptığımı falan tam olarak görüyorsunuz.
Oh, time to get up already.
Bundan sonraki videolar editli bir şekilde devam edecek. Biz de devam edelim. Bu arada dün gece çok az uyudum. Yine gece sizlere Vex videosu çekmiştim. O yüzden. Onun dışında Vex videosundan önce Ashe videosu da var. Full A P base'den base'e, şuradan base'e tek atıyorum. iki bin üç yüz vurdum. Kadim Ejderha artı Alev ruhu vardı. O yüzden bildirimleri açın dedim. İzlemediyseniz bir bakarsınız. Şimdi ulti geliyor. Buna kayarız. Bak, selamünaleyküm.
You have slain an enemy.
What? Adam direkt bayıldı oğlum.
I like better this way.
Bu çok güzel vurmaya başladı. Bunu kaçırdım az önce sanırım.
Death is the true meaning of life.
Aynen.
Whoa, that's
Buna dive'a, bence dive güzel olur. Ama Diana'nın gelme ihtimali de var. Sana bir şey diyeyim mi?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu karakter tek atıyor. Gel. Gel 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 gel. Acil gelin, ultim resetlendi.
whatever. Wish my hood covered all of my face.
Ben çok kötü oynadığımı söyleyebilirim.
Whoa.
Ah, alamadım. Kötü oynadım.
Cool.
Ultinin kaçmaması lazımdı. Pardon. Tamam, geldik arkadaşlar. O ultiyi aslında içeri doğru değil de dışarı doğru atmam lazım da büyük ihtimal hepsini de keserdim yani. Bu arada geldim. Hezo'ya bakar mısın ya? Hop, güzel.
You have slain an enemy.
Ha, atlama yaptığı için Gloom efekti geldi.
Ugh, stop copying me, Shadow.
Yani Diana zıpladığı için direkt olarak fazla vurduk adamı. Güzel. Bu arada ben bu Yasuo'ya ayar oldum. Bunu direkt keselim. Direkt keselim.
Seriously? Lose the pep.
Fear'ı yedin, öldün kardeşim.
Don't even think about it.
Yani. Tak, en uzak mesafe.
Ugh.
Zınk altı yüz gold. Bu, bu sefer seni keseceğim bu arada.
Well, that happened. I wouldn't say I ran away from home.
Bu sefer o Cho'Gath'i birebir de alırım diye düşünüyorum. Ultim olmasa da.
More like trudged.
Oğlum kuleyi almasaydı çok iyiydi ya.
Yeah, trudged.
Adam kuleyi aldı anasını satayım.
Your turret has been destroyed.
İlk önce E atmalıydım. Sıkıntı yok. Kite'layacağız. Yani. Oluyor mu beni?
Feel what I feel.
Gireceğim de.
Super meh. Every silver lining has a dark cloud.
Çok güzel. Çok güzel kestik.
Killing spree.
Bu arada ultim mi yapacak bir şey yok sanırım.
See you never.
Bunu atabilirim.
Do the
Tamam. Devam etmeyelim abi. Bir mecai lazım. Hareket hızı için ve A P stacklemek için.
An ally has been slain.
Ama ufuk getiren miydi Türkçesi?
Well, look at you.
Horizon Focus eşyasını da çok istiyorum. Şu ana kadar attığım bütün ultiler hakikaten
Ugh, can we get some rain clouds in here?
bayağı sardı yani.
An enemy has been slain.
İyi kaçırdık. Bu arada dünkü videoda yanımda Bediran vardı. Tanıyan tanımayan var. Şey demiş işte Bediran'ın tepkilerine işte yapmacık gibi falan ama ben size bir şey diyeyim mi? Bediran ya pezoluk yapma işte ya.
Bring it down a notch.
Ama sen harbi bir pezosun. Harbi pezolardan.
You know what, Shadow? Sometimes I almost don't hate you.
Yani.
Ally has been slain.
Okay.
Oha. Öldü. Ölmedi mi? Vurmadı mı?
I wouldn't do that.
Rampage.
Tamam, ölecek. Allah'tan kalkan oluyor çar.
Okay, down a level.
Bir de Yuumi vardı. Büyük ihtimalle Yuumi ile bir A P rekoru da yaparız. Maksimum A P tarzı. Bu arada ben bu ejderi çok istiyorum. Alev ejderi lazımdır.
Whatever.
Güzel. Bunu alalım. Menzil de güzel duruyor. Oto atak menzili. Yani dediğim gibi Char böyle beş level'a kadar biraz zorlanır ama sonra E Q E Q orman kamplarında döner. Özellikle çoklu orman kampları, işte golemdir, kuştur falan. Çünkü tekli orman kampları yine zor yani mesela. Özellikle maç başı çok uğraştırdı yani. Yani. Ben şimdi bota bir gank atarım, sonra base'e giderim abi.
Your team has destroyed a turret.
Shadow, I think I'm gonna start calling
An ally has been slain.
Yuumi içime girse onunla beraber atlasam.
It is not a stupid name.
Çok fena olur.
Shadow is a stupid name.
Dominating.
Uy, geldim Yasuo.
An ally has been slain.
We did it! We knocked him off! Serious?
Ona da gireceğim. Cooldown'ları bekliyorum biraz.
Ugh, more of the same.
Q'yu ben gerçekten kaçırdım mı ya?
Shut down.
Gerçi Q tutsa da ölmüyormuş ki. Yani W ve E cooldown'larım çok fazlaydı. O yüzden ölmezdi.
Enemy double kill.
Ama iyiymiş. Bu arada beklemek yerine üstüne de koşabilirmişiz. Oğlum çok iyi ya. Zhonya alacağım bu sefer sanırım.
Alone time.
Arkadaşlar bu arada Zhonya alsak çok tatlı olur. Char'a da böyle kozmik hızlandırıcıyla Rabadon alasım var nedense.
A P'miz de iyiymiş. Ee, yani bilmiyorum, yine Kozmik alırım diye düşünüyorum ben. Yani çünkü mesela dünkü oynadığımdan sonra ups bir eksiklik fark ettim şampiyonda. Dün çünkü çok yüksek bir bekleme şeyimiz vardı, yetenek hızı.
Frown.
Onun sayesinde çok daha rahat oynuyorduk. Bakalım. Neyse geldim.
An enemy has been slain.
Zınk tek anasını satayım.
An enemy has been slain.
Zınk tek. Bu arada top lane'de o wave'i kimse vermek istemez. O wave'e ben gidiyorum. Buradan gideceğim. Cho'Gath patlayabilir yüzümüze. İfadesi vurmasın.
If I can't be happy, no one can.
Güzel. Şunu da alıp çıkalım buradan. Aldık mı? Güzel. Babacım stack kasıyor. Devam ki. Kasabilirsin baba. Kasın abi stacklerinizi. Zınk. Ulti geldi mi? Tamam. As. Dur geldim. Benim Cho'Gath'e ulti atamam da.
I can feel it. Someone's happy over there. Well, look at you. Bring it down a notch. Follow up.
Shut down.
Aldık bir kill.
Shut down.
Kime atacağım?
An ally has been slain.
As öldüm.
Mm. One less person to deal with.
Oo.
That's what you get for trying. This is as far as my eyes can go.
Bir yedi mi? Of, öldü lan adam, gel.
Huh.
Rampage.
Uf. Oğlum o ulti tutsa düşünemiyorum. Bu arada Mejai yirmi üç yük oldu.
Don't even think about it.
Yani bu şampiyon aslında yorumları ben okudum. Şey yazan olmuş hani. Tam kill alınca güçlenen bir şampiyon gibi ama kill alınca oyunu taşıyıp hakikaten güçlenen şampiyonlar arasında. Direkt Rabadon'u mu alsaydık ya? Neyse Kozmik alıyorum.
Let's turn these smiles upside down.
Ya bu arada kim ne derse desin bence bozuk bir şampiyon. Bo- bozuk. Hani oyunun dengesini bozacak bir şey. Clear atması, alan vurması, wave clear atması, ultiyle uçması, resetlenmesi fazla.
Okay.
yüzde doksan dokuz nerf gelir. Ki Worlds'te oynanacağını düşünmüyorum ama aynen oynanmaması lazım. Yama geldi. Worlds'e böyle yeni bir şampiyon oynatamazlar.
Shadow, can I get like five minutes alone?
Biliyorsunuz ki T R'de şu an mesela yeni bir yama geldi.
Okay, fine.
Bu yama Worlds yaması oldu. Mesela şu an yamada benim dikkatimi çeken Gangplank var.
This place is so getting harem.
Gangplank şu an iki yamadır bufflanıyor. Worlds'te bu şekilde oynanacak ve çok iyi. Çok yani canını arttırdılar, işte varili arttırdılar. Kesinlikle oynanır. Neyse devam edelim. Burada bir mavi alayım. Bota gank atalım.
Hmm.
Güzel. W vurmadı mı? Vurmuş.
Don't talk to me.
Ha kaçmasın o. Heh iyi. Zınk, öldürün onu. Ölecek ki. Ah, atmasaydınız onu. Öldü mü? Fear yedi. Çok güzel be. Q'dan Fear yedi bu sefer. Ne oluyor lan?
Ugh, this place has way too many colors.
Baba özür dilerim. Fear'ı yemedi mi adam ya?
Lose the pep.
Oğlum babam gibi bu dört bin yüz canı var. Bunu nasıl keseceğiz?
Slain.
Neyse. Evet. Kozmik hızlandırıcıyı aldık. Bak bu çok güzel oldu. Direkt yetmiş beşe fırladı benim yetenek hızı. İyi. A P'mi de aldım. Rabadon alacağım. Yuumi ile beraber bin A P'yi rahat geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi ultim var.
I'm only in this place 'cause I hate it.
Bu ne? Buna fear atınca, fear atınca düşmesi lazımdı kalkın. Düşmedi mi anlamadım. Her neyse. Biz böyle çok tek başımıza gezmeyelim. Takımın yardıma ihtiyacı oluyor. Böyle bir selam vereceğiz.
Whatever. Bring it down a notch.
Hasar mı vurmuyor anlamadım.
Whatever.
Arkamdan yabancı gelmiyor değil mi? Böyle vurdum sanırım bunu birine.
Well, look at you.
Daha kimseye vuramadım. Aa!
Ally has been
Geldim lan.
I'm coming, I'm coming.
Hmm.
double kill.
Sanırım gireceğim.
And this one.
Ultim gelmiş. Çok iyi bir hareket bu.
Double kill.
Aa, vur ona be. Çok mu erken gittik? Aslında var ya, şunu fark ettim. Mesela ultiyi tutturduktan sonra hemen girmek yerine uzaktan Q ile E ile vurmak daha iyi olur. Bir dahakine bunu deneyeceğim. Geldim. Ah, çok da uzun video olmasını hiç istemiyorum ya. Editliyken de deniyoruz arkadaşlar. Bu arada bu sefer Yuumi ile deniyoruz ama ormanda bir Yuumi ihtiyacı olduğunu olacağını tahmin ettim diyelim. Of. İyi ki Liandry'i aldık.
Can we just not?
Tamam kardeşimsin.
Coming inside.
Hayır kaçırma onu işte Vahit. Diğeri yedi mi? Oy. Tamam güzel. altmış saniye cooldown zaten. Hiç sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Zınk. Tek.
Nope.
Güzel.
Doom kaç vuruyormuş? Aa, Gloom efekti olanlar ekstradan üç yüz altı hasar yiyor. O zaman E'yi combo bir şekilde bütün herkese atarsak böyle felaket bir hasar vuracak anlaşılan. Bunu benim almam lazım. Çünkü on altı level olacağız. Bu arada Rabadon bitmiş. Ben base atayım en iyisi ya.
Uh,
Ölmeyelim. Rezuluk yaptın.
I'll show them the meaning of apathy. Or not.
Yani. Yani kardeşim.
Don't even think about it.
Kalkanıma güvenip girdim, adamı tek attım anasını satayım. İksirimi yenileyip geliyorum. dokuz yüz on sekiz A P Yuumi bana gir. binin üstüne çıktık. Sardı.
We got the zoomies!
Yani bu ayakkabılarla beraber daha iyi vuruyor.
Calm down, Shadow. I'm trying to
Gel. Yuumi'nin bana girmesi lazım. Müsait ise.
lose the pep.
Abi Yuumi bana girmesi lazım.
Prowl.
Hı, tamam güzel. Ami'de gidiyoruz.
Yeah. Ah.
Rampage.
Şuradasın. Tamam.
We're killing buddies.
Var mı başka? Alırlar onu herhalde ya. Aa, tamam. Uh. Bir şey diyeceğim. Devamı getiririm bu arada. Diana'yı kesersek Penta'ya kadar giderim.
Think sad thoughts.
Diana'nın nerede olduğunu gördüm.
Think sad thoughts. Whatever. Bring it down a notch.
Penta var mı? Ah, yok be, Quadra vermedi. Onun için flash atmıştım.
Woohoo! Now I can bat around the body.
Oha! Oğlum sen çok tanksın lan. Diğeri yedi benden. Güzel güzel hasarları vurduk ama adam yatmıyor oğlum.
Class is happening.
Anasını satayım.
Ah.
Şeydim, buradan hepsini keseriz.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Çok iyi. Devamını da getiririm. Tak ye baba bunu.
Your team has destroyed an inhibitor.
Oha.
Killing buddies.
Oğlum. Zınk koydum çocuğu. Aa öl lan. Oğlum çok kötü attım sanırım.
Wouldn't do that.
Aldım bunu da.
Tertemiz arkadaşlar. Orman oyunu bu şekilde normal sunucuya geldiğinde de orman oynanacağını düşünüyorum.
You.
Bizim yine biz ekiple oynadık. Böyle hep beraber denedik şampiyonu. Hoppa. Sizler de çıktığında kesinlikle oynarsınız diye düşünüyorum. Hatta benim kesinlikle banlayacağım bir karakter öldün. Yani kesin artı kesin banlarım. Bir dakika.
Ugh, sunlight.
Kardeşim.
Don't even think about it.
Ezuluk yaptı adamların.
And this one.
Onu da alamadım. G G. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde orman bence çok güzel ama biraz zor ee, başları oynaması. Kendinize iyi bakın. Video bu kadar. Görüşmek üzere.